Sigma boy boy. What the e e e e e e e e e e.
As. Sağımızı çekelim.
İşte gala gala gidiyorsunuz.
Asımızı, asımızı çekelim.
İşte gala gala monkey.
As diyorum.
Gala gala monkey.
Niye haberi bu resmi yapıyorsun ya?
Yeah. İşte gala gala
Lan.
gala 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 monkey.
As. Ok. Selam. Ne diyordu oğlum?
İşte gala gala monkey. Dur, hemen asımızı çekelim. Asımızı çekelim. Çekelim. Asımızı çekelim. Az çekti. Bu arada televizyondan geliyor ses. Asımı da yapayım ya. on iki bin abone oldu. Teşekkür ederim. Ne yapayım? Kalıcı.
Normal bir günde. Bu telefon ne kadar? bin dört yüz doksan dokuz euro. Deli misiniz? Bu çok pahalı. Kara Cuma günü. Bu telefon ne kadar? iki bin dokuz yüz doksan dokuz euro ama bugün yüzde elli indirimde sadece bin dört yüz doksan dokuz euro. Vay, hemen alıyorum.
Çok
Uzaydan U F O'ya benzer bir cisim dünyaya düştü. Bir gün önce Kenya'da yaşayan köylüler birdenbire yukarıdan yuvarlak U F O parçasına benzer bir U F O'nun düştüğünü görüp direkt onun yanına gittiler. Ve bu gerçekten film ve dizilerde gösterilen uzaylıların kullandığı araç olan U F O parçasına çok benziyor. Sizce gerçekten bu parça uzaydan mı geldi? Uzay
uzaylılar mı geliyor? Mına koyayım.
Bu b***tan şapka ne lan? Bir, bir, bu arada burası neresi oğlum? Bir, bir, bir dakika. B T nerede lan? Ne, ne oluyor lan? Allah düşüyorum be. Allah. Lan yeter, bu yol ne zaman bitecek?
Chat bir yazın yazsanıza. Za, chat bir yazın mazın.
Kardeşimin arkasındaki televizyonda iki tane
Biraz kendi yayınıma spam attım.
An. Va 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 va. Salak mısın?
He.
Ee, Bobby denen birisi bana salak dediği için yayın kapatılacak. Yayın kapatılma süresi on.
An. Va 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 va. Salak mısın?
Ee,
Oğlum Bobby banlandı lan.
Sa. Aleykümselam Beyazıt Deniz.
kapa ya spam atma. Spam atma. Spam atma.
Sa. Aleykümselam Beyazıt Deniz.
Oğlum chat bir yazsanıza. Chat vallahi yazın çıldıracağım.
Yapınca mi?
Bobby bir daha.
Oğlum ne oluyor anasını satayım. Ne diyor?
Ben Oray Bey değilim.
Ne diyor? Üçüncü. Ne üçüncüsü oğlum? Ne üçüncüsünden bahsediyorsun?
Üçüncüsü oğlum.
E? otuz bir like. Bir de profil yapmış. Profil. Oğlum senin videon bile yok. Video yapmayarak nasıl? Ne, benim. Çünkü benim. What the f- Uf, bir bok anlamadım yemin ediyorum. Chat. Oğlum ne oynas, ne indirsem ya? E ne yapayım soda varsa?
Aa. <laughs> Oğlum hangi hangi oyun? As. Chat. Biri gelince sağ yazarsa as deyin. Direkt as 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 as. Hmm. Nereye arkadaşlar? Üçüncü Dünya Savaşı. Yuh. Ben bir oyun gördüm ya.
Meydan okumayı kaybettiklerinde ise eğlenecekler. Oyun gayet basit ve çok kolay. Bol şans.
Ben az önce bir oyun gördüm.
Bugün Dilarken ailesinden kim geliyor?
Oğlum nerede? Ha. Bakın ne buldum. Ben indir. İndir indir, bu yayın bunu oynayacağız. Bu ne ya? Bu nasıl oyun? Bir de vakitimi nasıl kullanmayayım? Chat, şimdi kötü ebeveyn olacağım. Kötü ebeveyn olursak ne olur acaba? Onu göreceğiz. Chat full yazın.
Onu göreceğiz. Işık, kırmızı ışık, ışık seç.
Hadi yönetici yapar mısın? Chat. Artık on üç kişi moderatör oldu. Çekirge sürüsü gibi herkes motor oldu anasını satayım.
Sürüsü gibi herkes motor oldu anasını satayım. Sürüsü gibi.
Erkek para. Bu ne ya? Ya gitti. İllahi ama bak bir daha yapmayacağım.
İllahi ama bak bir daha yapmayacağım.
Al yaptım. Ne diyor, yönetici yapar mısın? Yönetici yapar. Ya yetti yetti, herkes motor istiyor. Bu ne?
Sen git.
Herkes herkes yapamaz yapamaz. Ya herkes motor istemesin. Chat moderatör istemeyin istemeyin. İstemeyin. Sonra başkaları istiyor benden.
Ya yaptım yaptım, atma spam. Spam atma atma. Spam atmayın. Ya spam atma atma.
Giyin.
Ya sana yap, yapma demiştim ama ya. Ya bu ne ya? Bunlar istiyor. Beni zorluyor. Beni beni. Yetti iste.
Lan birader. Birader.
Spam o yok. Mutsuz takılsınlar. Ya herkes mod istiyor. Bu ne? Bu ne ya, bir bak anlamam.
İlk oylama hakkı benim. Mert'ten şüphelendiğim için oyumu Mert'ten yana kullanıyorum.
Ne?
Az önce bir şey fark ettim. Siz de fark ettiniz mi? Dila ablam kendi haddini dedi ki ben size modere ediyorum.
Ne?
Yani
Lan D G'yi niye banlıyorsun? Ya Allah'ım sabır ver, dengeyi banladı ya. Ya arkadaşımı niye banlıyorsun?
Temiz kabul et. Dur.
Ya mal mısın?
Ve bu benim hiç hoşuma gitmedi. Onu benim kazanmam lazımdı.
Ya,
Ve bu benim hiç hoşuma gitmedi. Onu benim Ve bu benim hiç hoşuma gitmedi.
ya bu ne ya? Bu ne bu ne?
Neden kimse eğlenmedi biliyor musun?
Oğlum o benim arkadaşım. Niye banlıyorsun?
Aa, Mert kıpırdadı. Mert kıpırdadı. Elendin. Tamam. Hazırsanız yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa, bir dakika. Bir dakika. Hayır. Kıpırdayan var mı?
Aa bu da inandık banlayın bu şu YouTube şeyini. Ulan biz de inandık YouTube olduğuna. Oğlum YouTube'un kanalı bile var. YouTube yazdığımda YouTube'un kanalı çıkar. Bak sakın bunu sakın bunu sakın bunu banlamayın. Banlarsanız ben de sizi banlarım. Sakın. Banlarsanız ben... Sakın. Ya banlama banlama. Oğlum seni motordan çıkartacağım ya. Bak hele bir Turan geldi. Sen herkese banlıyorsun. Banlama bir kere de. Banlama banlama arkadaşlarım arkadaşlarım. Banlamayın.
E kim banlıyor onları? Ya banlamayın ya.
E kim banlıyor?
Oğlum Turan, Turan gelse bile de mi onu banlayacaksınız? Bu da mı gelse banlayacaksınız? Bu, bu arkadaşım da gelse mi banlayacaksınız?
Lan D G.
Bunu da mı banlayacaksınız yayına gelse? Ya banlamayın arkadaşlarımı. Ya niye banlıyorsunuz? Anlamayın. Çıkardım. Al. Banlamayın. Onu ben bu yayını eğlencesi için açtım. Banlayın diye açmadım ki. Bu yayını banlayın diye mi açtım? Ben gidiyorum. Bak herkesi banlıyorsunuz. Her geleni banlıyorsunuz. Oğlum her, her geleni banlıyor bunlar. Bunlar her geleni banlıyor. Vallahi bunu oynayacağız. Vallahi oynayacağız da. Herkesi banladılar ya. Tüm arkadaşlar banlıyorlar. Turan, Turan gelse bile mi banlayacaksınız? Bakın. Chat. Her yayın Turan geliyor yayınıma. Yani arkadaşım, yani arkadaşım Turan her gün yayına geliyor ve onu banlamayın. Turan'ı banlarsınız. Yani sizi gebertirim. Sen git. Sen şaka mısın?
Yeter. Yeter.
Lan D G sen de mi düştün buraya? Neyse gel bakalım. Lan D G sen de mi düştün buraya? Neyse gel bakalım. Lan D G sen de mi düştün buraya? Neyse gel bakalım. Lan D G sen de mi düştün buraya? Neyse gel bakalım. Lan D G sen
Ya sövmeyin bana.
Ses açıkmış lan. Ananı. Ve arka, taraf, arka taraftan bu arada sesler gelebilir. Bak bana yayında söylüyorlar, ne yapalım. E sen de onlara söv. Bu arada Etüt'teyim ha. Etüt'te canlı yayın açtım. Ananı sikim.
Nah yaparım. Nah yaparım.
Chat teşekkür ederim. Ama kendimi zor tutuyorum, ağlayacağım. Ben ağlayacağım ya. Ağlayacağım şurada.
Çok iyi. Animasyonlar mük. Ben böyle yapamıyordum hatta. Dur. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bir ara senden öğrenmiştim bir ara. Şu animasyon falan. Ben bir ara şu Madness Combat animasyonu nasıl yapılır diye bir şey izledim. Ee, C G yürüme animasyonu nasıl yapılır? He, bunu izledim ben bunu. Madness değil. Buradan seri şey eksi beş hızını yapmayı öğrendim buradan. O yüzden daha güzel oluyordu da çok uğraştırıyordu. Onu senden öğrenmiştim hatta bir ara yani. Sen şimdi çatır çatır
Oğlum niye herkesi banlıyorsunuz? Siz mal mısınız? Salak mısınız? Nesiniz?
Kazanmıştı.
Oğlum ne yaptılar?
Evet arkadaşlar, şimdi de tahmin hakkı.
Ne yaptılar da banlıyorsunuz? Mal mısınız?
Tahmin hakkı kazanmak için challenge.
Mal mısınız oğlum siz?
İkinci oyun. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Elenmeden sona ulaşan tahmin hakkı kazanır. Bol şans. Arkadaşlar hazır mısınız? Yeşil ışık, kırmızı ışık oyunu herkes bilir. O zaman yeşil ışık, kırmızı ışık. Durun bakayım bir. Ha, aa, Mert kıpırdadı.
Lan sizin yüzünüzden herkes bana küstü.
Tamam. Hazırsanız yeşil ışık, kırmızı ışık.
Allah belanızı versin. Ya niye banlıyorsunuz ya?
Bakalım kazanacak mıyız? Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Yeter yeter.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık.
Ya yeter, sövmeyin ya. Yani yüzünüz, sizin yüzünüzden arkadaşlarım bana küstü küstü. Sen beni sattın ha. Sizin yüzünüzden.
Oğlum herkes banlıyor herkesi.
Kaybedilmesine en çok kim sevinir? Tabii ki de lider sevinir. Peki kim sevindi?
Ben banlamıyorum.
O zaman benim oyum Dila ablama. Ben geçen oylamada oyumu Yiğit'e vermiştim ama bu sefer gerçekten Mert'ten şüphelenmeye başladım. Çünkü bana çok garip bakıyor, anlamadım. Bu yüzden oyumu Mert'ten yana kullanıyorum.
Oğlum ben banlamıyorum, banlamıyorum.
O zaman birisi vereyim.
Yağmur elendi arkadaşlar. Ve oylamayı da düzgün yapamadınız.
Bir şey söyleyeyim mi de sen? Buradan gelirken böyle bir
Bu arada Berat.
Ya niye niye?
Bir arkadaş ekleyelim.
Onu bulacağız. Evet.
O zaman
Challenge
Güney Kore yapımı olan
Sen az çıkıyorum. Ne diyebilirim ben de? Bay bay canım. Ya ne diyeyim ya? Tamam, bay bay. Ben yayını kapatsam mı ya yine? beş çünkü şarj, şarj aletini almadım yanıma. Aa, kabinin içinde varmış ya şarj aleti. Abi şu an aa. Ee, tanıştığımız yer. Evet tamam. Aga ben ses yok diye geldim.
Yeter yeter. Banlamayın herkesi. Ya yeter yeter. Yeter, banlamayın herkesi. <laughs> Banlamayın, banlamayın. Gidiyorsunuz herkesi banlıyorsunuz. Sizin yüzünüzden herkes benimle küstü küstü. <laughs> Ya şu an ağlıyorum ağlıyorum. Yeter, banlamayın bunu. Ya şimdi sırası değil ya. Yeter. Ben animasyon yapmıyorum, anlayın. Sana ne? Vermiyorum, vermiyorum. Hak etmiyorsunuz. Hak etmiyorsunuz. Vereyim de banlayın he. Vereyim de banlayın he herkese. Banlayın da vereyim. Banlayın da ve banlayın. Ondan sonra herkese banlayın. Banlayın. Ondan sonra herkes herkese banlıyorsanız.
Kimler oylayacak biliyor musunuz? Elenen, masum, süperiler, kırmızı alanlar geri
Yeter yeter. Sizin yüzünüzden arkadaşlarım bana küstü.
Oynayacak son durumu.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Oğlum ben satmadım onu. Onlar banlıyor.
Yanıldım. Gittim görüşme kartını kullandım, bak yanıldım.
Anne beni arıyor.